Kripto piyasalarını konuşacağız. Önce bakalım fiyatlamalarda son durum nedir? Bir göz atalım fiyatlamalara. Bitcoin'de şu anda yatay bir görünüm, 113.922'deyiz. Tam da 114.000'in sınırında. Ethereum'da da 1.32'lik yukarı yönlü hareketle 3625 seviyesini takip ediyoruz. Buradan da dönüyoruz. Devrim Danyal'a, Kripto Para Akademi kurucusu, kendisiyle piyasalardaki gelişmeleri değerlendiriyor olacağız. Devrim Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Sevgili Melisa Hanım merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ne dersiniz şimdi tam da 114.000 sınırında bir Bitcoin bize ne söylüyor sizce?
Kripto varlık ekosisteminde olan arkadaşlarımız bu dalgalanmalara alışık. Yeni girenler için birazcık şaşırtıcı olabilir ama bundan çok daha fazla geniş dalgalanmalar görmüş olduk. Bugün 114 binde olması 112 binden daha iyi ama 123 binden de tabii ki daha endişe verici olarak görünüyor olabilir ama düzeltmeler, kar satışları, bütün bunların hepsi devreye girince özellikle yaz aylarında olduğumuzu düşünürsek geçtiğimiz 16 sene içerisinde bu senenin de farkını ortaya koyuyor. İlk defa bu dönem içerisinde ciddi anlamda bir hareketlilik var. Yoksa biz Haziran sonrasında Eylül'e kadar hep durgun bir piyasa görüyorduk ki rakamlara baktığımız zaman da şu anda yaklaşık 3.75 trilyon dolarlık bir hacme sahip kripto varlık ekosisteminden bahsediyoruz. Her seferinde söylediğim gibi özellikle altcoin'leri merak eden arkadaşlarımız için bu süreçlerde dominansın çok ön plana çıktığını görüyoruz. Dominans tarafında da şu anda %62'lerdeydi Bitcoin. Buradan 2 puan geriye gelerek %60 seviyelerine gelmeye başladı. Ama bu %2 nereye gitti, altcoin'lere mi dağıldı diye baktığımız zaman değil, ikinci en büyük kripto varlık olan Ethereum'a gitmiş durumda. %10'dan %12 civarına çıkmış oldu dominans bazında. Bu da bizi şu noktaya getiriyor. Şu anda 3.75 trilyon dolarlık hacme sahip olan kripto varlık ekosisteminin yaklaşık 3,5 trilyon doları ya da 3.4 trilyon doları sadece ilk 10 coin içerisinde. Bu da geriye kalan o binlerce, on binlerce coin'in ya da token'ın toplamda 300-400 milyar dolarlık bir hacme sıkıştığını gösteriyor. O yüzden de birazcık daha sabretmekte fayda var altcoin yatırımcıları için diyebiliriz.
Nedir mesela şimdi hani biz tabii yıllardır konuşuyoruz bu konuları sizinle de yayınlarda. Tabii altcoin dediğimizde hani oradaki hikaye, hani altcoin'in neye hizmet ettiği, bunlar öne çıkıyor. Şimdi bu sene hani nedir trend diyeyim ben size? Hani özellikle hangi alana hizmet eden altcoin'lerde potansiyel var?
Bir sene DeFi dediğimiz Decentralized Finance, merkeziyetsiz finans sistemi gündeme gelmişti. Ardından NFT'leri konuşmuştuk. Sonrasında Metaverse'ü konuşmuştuk sevgili Melis Hanım hep birlikte. Sonrasında yavaş yavaş yapay zekayı konuşmuştuk. Şimdi gelecek dönemin trendi de tamamen tokenizasyon olarak görünüyor. Bugüne kadarki devletlerin, hükümetlerin aracılığıyla hep geri çevirdikleri kripto varlıklara bu kadar sıkı sarılıyor olmalarındaki en önemli noktalardan bir tanesi özellikle yeni neslin tamamen bu dijital ortamda olarak bu ekosistemde bir artı değer görüyor olmaları, her şeyin daha hızlı olması, artık nakitin tamamen ortadan kalkmış ve tamamen mobil tarafta cep telefonlarına, tabletlere indirgenmiş olması devletleri de tabii bu tarafa doğru yöneltiyor. Bir. İkincisi, bu sürecin içerisinde biliyorsunuz herkes kendi parasını korumaya çalışıyor ama en çok korumaya çalışan Amerika Birleşik Devletleri. Zira doların o gücünü kaybetme ihtimali halinde sarılabilecekleri yeni şeyler, enstrümanlar alıyorlar ve buradaki en önemli enstrüman da şu anda kripto varlıklar olarak karşımıza çıkmış oluyor. Zira biliyorsunuz 3 tane yasa hızlı bir şekilde geçtiğimiz haftalarda çıkartılmış oldu. Hatta kripto haftası olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde nitelendirilmişti. Bunlara değinecek olursak bir tanesi Genius Act'ti. Genius Act tamamen stabil kripto paralarla ilgili herhangi bir stabil kripto para nasıl çıkar, onun ihraççıları hangi özelliklere sahip olmalıdır, arkadaki rezerv kanıtları nasıl insanlara duyurulmalıdır. Bunlar da özel bir yasaydı. Sonrasında da Clarity Act çıktı. Clarity Act de bir kripto varlığın ya da bir stabil coin'in bir menkul varlık mı yoksa bir emtia mı olduğunun karar verilmesi. Çünkü bunun iki farklı bacağı var. Bir tanesine menkul kıymet olduğu zaman SEC bakıyor. Diğerine ise CFTC bakıyor. Bu sürecin içerisinde de Clarity Act ile birlikte bunların düzenlemeleri gündeme gelmeye başladı. Bir de anti-CBDC yasası olarak nitelendirdiğimiz tamamen merkez bankalarının bir dönem çok konuşulan kendi kripto varlıklarını ya da kripto varlık benzeri dijital paralarını çıkarma konusuydu. Bu da tamamen artık Amerika Birleşik Devletleri'nde regülatif süreçlerde yasaklanır hale gelmeye başlıyor. Buradaki artı değer ne? Buradaki artı değer de tamamen stabil kripto varlıkların dolar bazlı işliyor olması ki bugün biliyorsunuz en büyük stabil kripto varlık yaklaşık 165 milyar dolar hacmiyle birlikte Tether'in, yani Tether firmasının USDT olarak adlandırdığı token'ın da coin'in de bu sürecin içerisinde kavramsal olarak onu takip eden Amerika Birleşik Devletleri menşeli Circle firmasının USDC'si var. Bu da şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin stabil coin'lerin daha fazla arttırdığı zaman ikisinin de, yani ilk iki rakamda da toplamda 250 milyar dolar civarında bir hacmin Amerika Birleşik Devletleri dolarına döndürüldüğünü görüyoruz. Yani sentetik de olsa bu stabil kripto varlıklar sayesinde burada Amerika Birleşik Devletleri'nin dolarına bağımlı hale gelmeye başlıyor. Yani daha önceki Enstrümanlar olarak nitelendirilen uzun vadeli ya da kısa vadeli oradaki hisse satışları ya da herhangi bir vadeli satışta bu süreçleri artık çok fazla yeni kullanıcı ya da yeni yatırımcılar ilgilenir halde değiller. O yüzden de ayak uydurmaya çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Trump'ın da zaten bu kadar hızlı bir şekilde hem bakanlıkları sayesinde hem de işte SEC sayesinde bunu destekliyor olmasında, belki de hep konuştuğumuz gibi ona seçimi bile kazandıracak hale gelmesindeki en önemli noktalardan bir tanesi bu. Yani özetle stabil kripto varlıklara yatırılan paralar Amerika Birleşik Devletleri'nin doları olarak sabitlendiği için orada bunu bir yeni çıkış kapısı olarak görür hale gelmeye başlıyorlar. Yine Trump 20 Ocak'ta koltuğa oturduğunda Dijital Varlıklar Çalışma Grubu adında bir grup kurmuştu. Bu grupta raporunu yayınladı. Burada da çok pozitif, kripto varlık ekosistemi için çok pozitif adımlar atılabilmesini sağlayacak. Özellikle kurumların ve kamunun bu sistemin içerisinde çok rahatça bir top çevirebileceği bir kurgu, bir mantalite oturtulmaya başladı. Bunları da kısaca şöyle ana başlıklar halinde değinecek olursak, ana fikir dengeli regülasyon ile güvenli bir kripto varlık ekosisteminin inşası. Tamamen inovasyon sağlayan, yasaklayıcı, kısıtlayıcı olmayan, kullanıcı güvenliğini ön planda tutarken de teknik sınırlamaları ve bunun arkasındaki o güvenliği netleştiren bir yol haritası belirlenmesi planlanıyor. Burada özellikle tabii benim belirtmiş olduğum gibi stabil kripto varlıkların rezerv teminatı ve şeffaflığı stabil kripto varlık sahiplerinin güvenliğini ortaya koymaya başlıyor. Ardından kara para aklama ve siber tehditlerle birlikte buradaki herhangi bir olası sıkıntıyı önleme planı gene gündeme gelmeye başlıyor. Özellikle vergilendirme ve net sınıflandırma ihtiyacıyla birlikte de konvansiyonel finans sistemleriyle uyumlu hale getirilmesi ön plana çıkıyor. Zira burada halihazırdaki finans sisteminin de yavaş yavaş tokenizasyonla birlikte özellikle kripto varlık ekosistemi içerisinde on-chain dediğimiz zincir üstü bir kavrama getirtilmesi ve bu süreçlerin hepsinde de tamamen emir komutanın bu sisteme aktarılması planlanır hale geliyor. Çünkü hem daha güvenli hem de daha şeffaf ne aracılığıyla blok zincir, blockchain aracılığıyla bu işlemi gerçekleştiriyor oluyorlar. Tabii burada da Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kol kanat germesindeki en önemli noktalardan bir tanesi de küresel piyasa içerisinde doların varlığı zayıflamış olsa bile bak ben kripto varlık ekosistemi içerisinde bunları ciddi anlamda tekrar düzenleyen ve regüle eden, o yüzden de dolara bağımlılığını bir şekilde korumaya çalışan bir yapı. İşte bunu da küresel uyum ve işbirliği diyoruz. Burada da uluslararası standartları da aynı şekilde küresel güvenlik açısından birlikte oturtmaya çalışıyorlar. Bununla ilgili hemen Belirtmekte fayda var. Clarity Act içerisinde SEC ve CFTC'den bahsetmiştik. Onların başkanları da özellikle SEC'nin başkanı Paul Atkins tarafından geçtiğimiz hafta Crypto Project adında, kripto projesi adında bir şemsiye çerçeve oluşturuldu. Ardından da hemen CFTC de bu topa girdi ve onlar da Crypto Sprint olarak, kripto koşusu olarak bir yeni yol haritası belirlediler. Bu ikisinin en önemli özellikleri de tamamen stable coinlerin, özellikle firmaların, kurumsal tarafın büyük montanlı alış yapacak kişilerin ya da kurumların muhasebe kurallarını güncellemesi olarak karşımıza çıkmış oldu. Tamamen yepyeni bir döneme giriyoruz. Yani işte NFT'den, Metaverse'den, o dönemki DeFi ekosistemlerinden farklı olarak şu anda tamamen stable coin'ler ve tokenizasyon gündemi kasıp kavuracak diyebiliriz. Hatta şöyle bir şey var. Gene SEC'nin belirlemiş olduğu bu sistem üzerinde stabil coin'ler eğer garantili bir ödeme yapısı sunuyorsa bu varlıklar nakde eşdeğer olarak, ki bu çok ciddi bir cümle, nakde eşdeğer olarak sınıflandırılacak ve bu statüye ulaşan stabil kripto varlık sahibi kurumlar da bunları bilançolarında çok daha net bir şekilde nakit varlık olarak gösterebilecek hale gelecekler. Tabii bütün bunların hepsi stabil coinlerin desteklenmesi için demin de belirttiğim gibi özetleyecek olursak Amerika Birleşik Devletleri tahvillerinin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nin bu şirketlere olumlu bakmasını da sağlayan yepyeni bir adım olacak. Bütün bunların hepsini de yaparken Biden geçmiş dönemi de unutmuyor sevgili Melis Hanım. Burada da Biden dönemi için şimdi bir yeni soruşturma gündeme getirdi. O da o dönemin içerisinde bütün bunların hepsiyle ilgili yapılmış negatif yorumların ya da süreçlerin tamamen araştırılması başlanacak, soruşturulması başlanacak. Orada da <clears throat> bankaların özellikle kripto varlık şirketlerine yaptırımları mercek altına alınacak. Orada ciddi anlamda geçmiş dönemlerde kısıtlamalar vardı. Onları da şöyle maddeleyecek olursak banka hesabı açmak ya da onları bir şekilde sınırlamak üzerine bankalar kripto şirketlerine ciddi anlamda yaptırımda bulunuyorlardı. İşbirlikleri varsa <clears throat> bunları sonlandırmalarını istiyorlardı ve rekabet yasalarını ihlal ettikleri için onları cezalandıracak pozisyondalardı. Şimdi bütün bunların hepsini masaya yatırarak Trump bütün bu geçmiş sürecin içerisinde olan negatiflikleri, yani o Gary Gensler etkisi diyebileceğimiz etkiyi de silmeye çalışıyor diyebiliriz. Bütün bu kararnamelerle birlikte işte bankacılık sektörü hem kendisi adına hem de kripto varlık şirketleriyle birlikte çok daha rahat bir ortamda işbirliği yapabilecek hale gelecek.
Evet, son 1,5 dakikamızmış. Şimdi orada da size şunu soracağım. Stable coin'in desteklenmesinin Amerikan hazinesinin de gibi faydaları olabilir.
Tamamen bu ekosistemin içerisinde şu anda uzun vadeli işte tahvil satmaya çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri, borçlarını ödemeye çalışıyor. Bütün bunların hepsi içerisinde de elde bulunan işte dolar, altın ve diğer sistemlerle kendini bir şekilde korunaklı hale getirmeye başlıyor. Ama bunlar artık geçmişte kalan konvansiyonel rakamlar ya da konvansiyonel enstrümanlar olmaya başladı. Bunun haricinde yepyeni bir trend var ve şu anda kimse bunu sahiplenmiş durumda değil. Ne bu? Bitcoin. Özellikle sadece kripto varlık ekosistemi içerisinde parıldayan, hani oradaki merkeziyetsizliği ön plana çıkararak günümüze kadar gelen Bitcoin, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin doları belki yedeklemesi ya da yeni bir rezerv bulmuş hale gelmesini sağlayan bir kıvama geldi. O yüzden de bu Bitcoin tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda bu ekosistem içerisinde bir araç olarak, bir yatırım aracı olarak görünüyor. Tabii ki bir adım sonrasında bu yatırım aracını da ödeme sistemleri ya da konvansiyonel dünyadaki diğer finans ekosistemiyle birlikte birleştirdiğiniz zaman da ciddi anlamda gene Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğünde diyelim, sahiplendiği demeyelim, merkeziyetsiz bir yapı çünkü, öncülüğünde böyle bir yapıya evrilecek. Amerika Birleşik Devletleri de bunu gördüğü için hızlı bir şekilde bu tarafa evriliyor. Tabii bütün bunların hepsini de tokenizasyon olarak yeni bir kavramla desteklediği zaman ki o da Bitcoin'in haricinde artık şirketler ya da kurumlar kendi kripto varlıklarını çıkarabilir hale, kendi stable coin'lerini çıkarabilir hale gelmeye başlayacaklar. Ve bu da klasik yapıda olan halihazırdaki tüm ödeme sistemlerinden, işte diğer SWIFT sistemlerinden aklınıza gelebilecek kredi kartı yapılarına kadar bütün her şeyin kökten değişimini sağlar hale gelecek. Bu da ona kucak açan kim varsa onların hepsini, yani bal tutan parmağını yalar modunda birazcık bu tarafa sarılmasında da fayda var. O yüzden de hem Bessent hem Paul Atkins hem diğer işte Fed'in faiz indirmesi süreci içerisinde bile bütün Bitcoin'in ya da kripto varlıkların ekmeğine yağ sürüyor olarak nitelendirebiliriz bu kavramı. Trump da bunu çok iyi görüyor. Çok iyi Biden dönemindeki seçimden bu yana bütün bunların hepsini gerçekleştirir hale gelmeye başladı.
Peki.